Herkese selamlar, sevgiler. Kripto Ana Haber Bülteni kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda XRP Coin fiyat beklentisini ve Ripple'ın Haziran ayında kaç dolar olabileceğini konuşacağız arkadaşlar. Videoyu devam etmeden önce içerikleri beğeniyorsak videonun sonunda beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, XRP Coin fiyatı yatay direnç alanının üstüne çıkmak üzere ve ortalama 0.96 dolarlık bir fiyatı hedefliyor. Kısa vadede 0.6 dolara kadar güçlü bir direnç bulunmuyor XRP Coin'de. 13 Haziran'da belgelerin açıklanması ve haftalar içinde davanın biteceğine dair beklenti alıcıları cesaretlendiriyor. XRP Coin yatırımcılarının heyecanla davanın sonuçlanmasını bekliyorken son veriler eşliğinde fiyat oldukça iyi gidiyor. Eğer Bitcoin cephesinde ciddi satışlar görmezsek Haziran ayında Ripple fiyatı yatırımcılarının yüzünü güldürebilecek bir seviyeye gelecektir. Yıllardır SEC davasıyla mücadele eden ve bu yüzden baskı gören XRP fiyatı yeniden 0.5 doların üzerinde. Haziran ayı için Ripple fiyat beklentisi şu şekilde. Şu anda ortalama 0.51 dolar direnci civarında dolaşan popüler altcoin bu seviyeyi geçtikten sonra 0.6 doları test etmesi muhtemel ve bu durum devam eden yükseliş nedeniyle risk iştahı artan yatırımcıların desteğini çekebilir. Ripple'a günlük aktif adreslerde önemli bir artış görüldü. 27 Mayıs'ta yaklaşık 490 bin adres XRP ağı ile etkileşime girdi. Santiment verilerine göre bu 880 binlik rekor adres sayısının oluşturulmasından sadece 3 ay sonra Ripple ağındaki en büyük ikinci adres faaliyeti anlamına geliyordu. İlginç bir şekilde günlük aktif adreslerin Mart ayında rekor seviyeye yükselmesi %45'lik bir fiyat artışından önce gerçekleşmişti. Bu da halihazırda devam eden rally için destekleyici bir sinyal. Eğer yine benzer bir şey olursa 0.6 dolar fiyatı üzerinde yeni bir zirve Haziran ayında görülebilir. Yatay trend çizgisi neredeyse aşıldı dediğim gibi 0.50 dolar bandında, 50-52 dolar bandında. İlk olarak Haziran ayında veya Mayıs ayının son günlerinde 0.6 doları testini görebiliriz. Eğer bu bölgenin üstünde kalıcılık sağlanırsa güçlü direnç olarak 0.96 dolar desteği bulunuyor ve bu da bu fiyatta ortalama %100'lük bir kazanç getirebileceğini söylüyor arkadaşlar. Ripple CEO'sunun da yaptığı haftalar içinde dava sonuçlanabilir açıklaması yatırımcıları motive etti ve 13 Haziran tarihinde yayınlanacak belgeleri de diğer bir fiyat katalizörü oldu. Aynı dönemde Fed faiz kararı da genel piyasa hissiyatını etkileyecek. Eğer Perşembe ve Cuma günleri istihdam, ücret artışı verileri beklentiyi karşılamazsa XRP coin yatırımcıları darbe alabilir. Bu da 0.96 dolar zirvesinin Haziran ortasında gerçekleşmemesine neden olacaktır. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu haber de cointürk.com'a aittir. Bu tarz içerikleri beğeniyorsak kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.